Bolu Abant'taki bir otelin sitesini kopyalayarak onlarca kişiyi mağdur eden sahtekarı ekranlara getirmiştik. Arsız dolandırıcı yapılan haberden sonra da hız kesmedi ve yine kurbanlarını tuzağa çekmeye, can yakmaya devam etti. Biz de duyurmaya devam ediyoruz tabii. Bugün A T V Haber ekibinden Samet Öztaylan sahte otel sahibini yine aradı. Ve bakın neler oldu. Gerçekten akıl alır gibi değil.
Burada da ayrı bir ödeme daha yapmak zorunda kaldık.
A T V Haber şu anda canlı yayında mı? Merak ettim, ee, ne zaman izleyeceğim kendimi? Heyecanlandım biliyor musunuz? A T V Haber böyle bir şey yapamaz, böyle bir kayıt alamaz yani.
Biz artık bundan bıktık. İşletme olarak her gün mücadele vermekten.
Ne hakkında yapılan haber, ne kapatılan siteler, ne de ard arda yapılan şikayetler. Arsız dolandırıcıyı hiçbiri durduramadı. Durdurak bilmeden kurbanlarını kurduğu tuzağa çekmeye devam etti.
Bir organizasyon fiyatları nasıl olur, fiyatlar nedir, ne değildir bir öğrenmek istiyorduk.
Kişi başı iki yüz T L normalde.
Kurduğu site kopyalama tezgahıyla Bolu Abant'taki otelleri kendisine gelir kapısı edinen o sahtekar yayınladığımız haberden sonra da yine bildiğini okudu ve tekrar site üstüne site açtı.
Haber yapıldıktan ertesi gün e, dolandırıcı kendisine e, tekrar yeni bir sayfa açıyor. Biz bu sayfayı e, kapattırdık. yedi gibi tekrar e, sayfanın yenisi açıldı.
Haberin ardından dört gün geçti. O dolandırıcıyı tekrar arayacağız. A T V Haber haberimi yapamaz demişti. Bu defa tekrar müşteri gibi arayacağız. Bakalım bize ne diyecek?
Bu haberlerde bir şey gördük. Dolandırıcılıkla alakalı ama o yüzden ben sizi aramak istedim zaten.
Evet, dolandırıcılık çok doğru diyorsunuz. Evet, onu düzelttik, problemleri hallettik.
Hı hı. Yani sizinle, sizinle alakalı mıydı? Sizin otel miydi o?
Bizim otelde evet.
Ne?
Dadanmışlardı dolandırıcılar ama çözdük problemi emniyet güçleriyle.
Emniyet çözdü. Yakalandı o zaman. Rahatız yani içimiz.
Evet evet.
O günden sonra da oda rezervasyonu yaptırmak için arayanlara yine otel sahibi rol oynamaya devam etti. Üstelik yüzü kızarmadan asıl mağdurun kendisi olduğu yalanını söyledi.
Misafirlerimizin bir tanesinden yedi bin beş yüz T L alıyor. Ee, diğer akşamki gelen misafirimizden ise bin yedi yüz elli T L e, paralarını e, dolandırıyor.
Telefonda ikinci kez A T V Haber ekibi olduğunu öğrendiğinde ise yine tehditler yağdırmaya başladı.
Biz de A T V Haber olarak tekrar bir arayalım istedik sizi.
Hı hı.
Ee, tekrar bir haber yapacağız biz. Yine dolandırmaya devam ediyormuşsunuz. Kapattı. Ee, kendisinin otel sahibi olduğunu ve dolandırıcıların otele dadandığını iddia etti bu defada. Tekrardan kandırmaya çalıştı. İşte görüyorsunuz, dolandırıcı hala aktif bir şekilde dolandırmaya devam ediyor.
Pişkinlikte sınır tanımayan dolandırıcı hırsını alamayıp bu kez kendi aradı. Tehdit ve küfürlerine devam etti.
O A T V Onu da kaydet.
Kapattıktan sonra tekrar aradı. Bu defa yine küfretmeye devam etti. Hırslı bir şekilde bunu yapmaya devam ediyor. Biz de buradan tekrar çağrımızı yineleyelim. Bu dolandırıcı durmayacak anlaşılan. Emniyet güçleri de en kısa sürede bu dolandırıcıyı yakalamasını bekliyoruz.